Biliyorsunuz geçen hafta itibariyle Amerika'daki seçimlerde aday olarak ortaya çıkan Joe Biden'ın yapmış olduğu skandal açıklamalar var. Bunları şiddetle kınıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bir muz cumhuriyeti değildir. Eski Türkiye'de yoktur artık. Bu anlamda biz neresi olursa, dünyanın hangisi ülkesi olursa olsun P K K ile olan mücadele, kırk yıla yakın bir mücadelenin artık sonuna geldiğimizde söyleyebiliriz. Aynı zamanda Türkiye coğrafyası sıkıntılı bir yerde. Tarihler boyunca burada kavgalar, gürültüler, savaşlar eksik olmamış. Ama Türkiye Cumhuriyeti bin yetmiş birden bu tarafa bu bölgeye huzur getirmiştir, barış getirmiştir, insanlık getirmiştir ve bu misyonunu da devam ettirmektedir. Etrafımız ateş çemberi gibi. Irak, Suriye, işte geçen haftalar içerisinde Lübnan'da olan patlamalar, yine Mısır'daki Arap Baharı'yla gelen ve e, yönetime el konup bir dikta bir diktatöre teslim edilen Mısır, yine Libya ve etraftaki diğer ülkelere baktığımız zaman kaynayan kazan gibi bir ateş çemberi içerisindeki bir Türkiye'nin artık eskisi gibi evet diyen değil, dikte edil, ettiren değil, edilen değil, artık her haliyle bu bölgede sözü geçen bir Türkiye konumundadır.
Söz konusu konumda metin bulunamıyor.